Nedir bu saçmalık?
Ha, burada mıydın? Ben de gittin sanıyorum.
Geri döndüm ve sana bir şey soruyorum. Söyle, ne demek bu?
Neden? Bir tek sen mi oyun oynayabilirsin? Ayrıca gördüklerin gerçek. Çünkü ben evlenmek istiyorum, tamam mı? Sana bir şans verdim Rishi ama sen vazgeçtin. Ben artık sana hiç güvenmiyorum ve Viraj'la evleneceğim. Bunu da en kısa zamanda yapacağım, anladın mı? Hem de en kısa zamanda. Rishi...
Yarın benimle evleneceksin.
Ben de seninle evlenmek istiyorum. Bunu çok isterim.
Tanrım. Ne yapıyorum ben böyle? Aklım almıyor Malişka.
E, tamam Rishi, dinle beni. Yok bir şey canım. Tüm bunları öfkeyle yaptığını düşünüyorsun değil mi? Hayır Rishi, bu doğru değil. Sen sadece bana karşı sahiplenici davranıyorsun. Hepsi bu. Bunun için yapıyorsun. Beni seviyorsun sen.
O kadar şaşkınım ki.
E, dinle.
Malişka, ben, ben böyle biri değilim. Bu ben değilim.
E, lütfen böyle söyleme. Endişe edecek bir şey yok. Sakin ol ve...
Malişka, saçıma dokunma. Beni biliyorsun, bundan hiç hoşlanmıyorum ben.
Tamam peki. Sinirlenme. Sakin ol.
Yarın görüşürüz.
Rishi...
Bana mı söylüyorsun? Olay çıkaran sensin. Benim olay çıkardığımı düşünüyorsan öyle olsun. Bu iş biter. Seninle evlenmek istemiyorum.
Üçüncüsü de en erken olan.
Ne zaman?
Bir hafta sonra.
Ha, mükemmel. Bu olsun. Önümüzdeki hafta evlenelim. Sana bir şans verdim Rishi ama sen vazgeçtin. Ben artık sana hiç güvenmiyorum ve Viraj'la evleneceğim. Bunu da en kısa zamanda yapacağım, anladın mı beni?
Burayı sen mi? Sen mi süsledin?
Neden böyle yazıyor? Malişka ve Rishi evleniyor. Söyle bana. Senden şüphe etmiyorum. Ama sana tekrar soruyorum. Sen de bana doğruyu söyle. Kartta neden böyle yazıyor? Malişka ve Rishi evleniyor. Cevap ver Rishi. Bak. Burada yazıyor.
E, evet. İyi yazıyor. Ama yanlış. Demek istediğim hata. Ben şey, gerçekten üzgünüm Lakshmi. Çok üzgünüm. Bu, bunu sana sana söylemem gerekirdi. Ben bunu yani aslında bunun bunun bir ha, hata olduğunu, baskı hatası.
Neyi söylemen gerekirdi?
E, evet. Matbaaya baskı için sipariş vermiştim. Yani davetiyeler için. Bana Malişka'ya düğün hazırlıklarında yardım etmemiz gerektiğini söylememiş miydin sen? Ben de düğün davetiyeleri için matbaaya sipariş vermiştim Lakshmi. Şey, bu da matbaanın yolladığı numune.
Üstünde neden senin adın var?
Benim, benim de bahsettiğim hata bu işte. Malişka'nın davetiyeleri için matbaaya sipariş vermiştim. Ama da, damadın adını söylemeyi unuttum. O da neden bilmiyorum ama kartın üstüne kartın üstüne benim adımı yazmış. Bunu da davetiye örneği olarak bana yollamış. Sen, sen ne sanmıştın? Ma- Malişka ve ben
Bunu gördüğümde açıkçası sen ve Malişka...
evleniyoruz sandım. Ne oldu Lakshmi?
Matbaa nasıl böyle büyük bir hata yapabilir? Bir şey demedin mi?
Ben, ben de ona aynı şeyi sordum. Nasıl olur da böyle bir hata yapabilirsin dedim. Ona ağzıma geleni söyledim. Aa,
Rishi, Rishi, sen sırılsıklam olmuşsun.
aa, aa,
Su içindesin. Durma, git hadi. Üstünü değiştir hemen.
aa.
Hadi.
Tamam.
Git değiş.
Tamam, tamam.
Tanrım, bu asla olmamalıydı. Malişka'yı o kadar uyardım ama o kız beni hiç dinlemiyor, hiç. Bir gün beni öldürecek, beni düşürdüğü duruma bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.